Siyasetteki etkilerine, siyasetteki yansımalarına bir bakalım asgari ücretin, çünkü sevgili izleyiciler şöyle hayat pahalılığına gönderme yapıyor muhalefet liderleri ya da muhalefet partilerindeki isimler. Diyorlar ki bu alım gücü karşısında zaten bu da daha cebe girmeden eriyecek. Bugün Özgür Özel'e de soruldu. SODEV Sosyal Demokrasi Vakfı'nı ziyaret etmişti. Onun ardından gazeteciler mikrofonu uzattılar. Bu konuyu da sordular. AKP Genel Merkezi'nde işte böyle bir görüşmenin yapılmış olmasına bir tepkisi var. Bir de diyor ki öyle senede bir kere değil, yani 3 ayda bir aslında güncellenmesi gerekiyor asgari ücret meblağının. Bir bakalım muhalefet cephesinde 17.002 liranın yansıması.
Yeni asgari ücretle çalışanları enflasyona ezdirmeme sözümüze bir kez daha sadık kaldık. Yeni asgari ücretin işverenlere, tüm çalışanlarımıza, ailelerine ve aziz milletimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.
2024 yılı için geçerli olacak asgari ücreti sizlerle paylaşmak istiyorum. 700 lirası asgari ücret desteği olmak üzere net asgari ücreti 17.002 lira olarak belirlemiş bulunuyoruz.
Asgari ücretin kaç lira olduğundan çok bugün neyi satın aldığı ve seneye bugün neyi satın alacağından ilgilenmek lazım.
2024 yılında uygulanacak asgari ücret tartışmaları da beraberinde getirdi. İktidar %49 zam yaptık dese de muhalefet o zammın yeterli olmadığı konusunda hemfikir.
Önceki döneme göre %49, önceki yıla göre de kümülatif olarak %100 oranında artış yapılmış bulunmaktadır. Asgari ücrette reel olarak 3,5 kat artış sağlamış bulunuyoruz.
Biz İYİ Parti olarak asgari ücret teklifimizi 2024'ün ilk 6 ayı için 17 bin lira, ikinci 6 ayı için 20.500 lira olarak açıklamıştık. Sayın Bakan teklifimizi tam anlayamamış olmalı ki 2024'ün tümü için asgari ücreti 17.002 lira olarak açıkladı. Yani asgari ücret bir ortalama ücret haline gelirken hayat pahalılığı karşısında daha yılın yarısı gelmeden milyonlarca vatandaşımızın emeği eriyip gidecek.
Dem Genel Partisi eş başkanları da açıklanan ücrete tepkiliydi. Tuncer Bakırhan 17.000 2000 lira olan asgari ücretin geçim sıkıntısına derman değil pansuman bile olamayacağını söyledi. Dem Parti'ye göre asgari ücret her ay güncellenmeli.
Kasım ayı için bekar tek bir işçinin aylık asgari gideri Türk İş'e göre 18.239 lira. Aralık'ta artacak, Ocak'ta daha da artacak. Ama Ocak sonunda bir asgari ücretli işçinin eline geçen rakam 17.000 lira olarak artık sabitlenmiş durumda.
Büyük bir kandırmacayla karşı karşıyayız. Verilen zam son 6 aydaki enflasyonu telafi eden bir zamdır. Önümüzdeki bir yıllık enflasyon, hayat pahalılığı ne olacak?
CHP lideri Özgür Özel de asgari ücret tespit komisyonunun enflasyonu göz önünde tutarak 3 ayda bir toplanması gerektiğini söyledi.
Bu kadar yüksek enflasyonun olduğu bir ülkede asgari ücretin En az 3 ayda bir güncellenmesi lazımdır. Bu ülkenin insanlarını seviyorlarsa şunu yapsınlar. Desinler ki bunu ilan ettik ama Mart'ta oturup enflasyon farkını bir daha vereceğiz. Bu yapılmadıktan sonra açıklanan rakamın hiçbir kıymeti yoktur.
Asgari ücrete bir tepki de Cumhur İttifakı ortağı Yeniden Refah Partisi'nden geldi. Fatih Erbakan 17 bin Türk lirasının sadece yoksulluğa değil yoksunluğa da yol açacağını söyledi.
Enflasyonla mücadelede kesinlikle geri adım atmayacağız. İvme kaybı daha net görülecektir.
Asgari ücret rakamı kadar rakamın belirlenme yöntemi de tartışma konusu oldu. Tespit Komisyonu 3. toplantıyı yapmadan Cumhurbaşkanı Erdoğan devreye girdi. Erdoğan'ın taraflarla AKP Genel Merkezi'nde görüşmesi muhalefetin eleştirilerine neden oldu.
Artık bundan sonra asgari ücret komisyonunu kimse ciddiye almaz. Çünkü bu komisyon özgürce çalışıp kendi önerisini ortaya koyup yürütmeye karşı o masanın ortak talebi olarak söylemesi gerekirken o yürütmenin başının emrine girmiştir.
Önce çalışmayan emeklilere sadece verilecek denildi. 5 bin liralık ikramiye sonrasında içimize sinmedi denildi. Olmaz diyerek aynı zamanda hatta hükümet dosyası içerisinde şöyle tartışılmıştı. İktidar kendisi, muhalefet de kendisi kendi kendine mi muhalefet ediyor diye böyle tepkiler sonrasında aslında verilmiş olan bir karar olduğunu görüyoruz. Neyse durum nedir? Biz resmi gazetede yayımlanmasından sonra artık günler belli olacak ve buna göre